Karadeniz bölgesinin yüksek rakımlı yaylaları hava sıcaklığının arttığı dönemlerde ziyaretçilerine düşük nem ve serin ortamda gezinti imkanı sunuyor. Sıcak havalardan kaçmak isteyen pek çok kişi ilkbaharın son günlerinde yüksek kesimlere yöneliyor. Uzmanlar kronik solunum ve kalp hastalarında yüksek rakıma aniden çıkmanın tehlikeli olduğunu söyleyerek uyarılarda bulunuyor. Göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Tevfik Özlü, Karadeniz'de yayla kültürünün yaygın olduğunu hatırlatarak bu alışkanlığın kronik rahatsızlığı olan hastalar açısından tehlikeli olabileceğini belirtti.
Ülkemizin pek çok bölgesinde olduğu gibi özellikle Karadeniz, Doğu Karadeniz bölgemizde yayla e, alışkanlığı var. Özellikle yazın sıcak havalarda insanlar sahilden yaylalara çıkıyorlar. Hakikaten bu doğru bir tercih çünkü yaylalarda hem hava daha serin, daha kuru, rutubet daha az ve e, temiz hava var. Yani kirlenmemiş bir hava var ve orada daha rahat ediyorlar, yazı daha kolay geçiriyorlar. Ancak hastalarımız açısından yaylaların bu artıları yanında bazı riskleri de olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Her hasta için değil kuşkusuz ama özellikle KOAH gibi, akciğer sertleşmesi gibi ya da kalp yetmezliği gibi solunum sıkıntısı yaşayan, oksijen düzeyi kanda düşük olan hastalarımızın yaylaya çıkmaları onlar açısından, sağlıkları açısından riskli olabilir. Özellikle ağır hastalardan söz ediyorum. Bunların hekimlerine danışması lazım. Çünkü yaylalarda rakım yükseldikçe havadaki parsiyel oksijen basıncı düşüyor. Dolayısıyla zaten kanda oksijen düzeyleri sınırda ya da düşük seyrediyorsa bu hastalarımızın yaylaya çıktığı zaman oksijen parsiyel basınçları çok düşebiliyor ve buna bağlı olarak oksijen eksikliğine bağlı sıkıntılar, sorunlar yaşayabilirler. Nefes darlığı olabilir, tıkanıklık olabilir, hırıltı olabilir, öksürük olabilir. Yani bir e, bunu e, rakımın ortaya çıkardığı sorunları bu şekilde kendileri de hissedebilirler. Zaten hastalarımız bunu kendisi de tarif ediyor. Yani ben yükseğe çıktığım zaman tıkanıyorum, nefes alamıyorum, boğulur gibi oluyorum, hemen e, aşağı indim filan şeklinde anlatıyorlar. Böyle bir durumla yüzleşebilirler. Oksijen cihazıyla yaylaya çıkmak mümkün ama tabii elektrik kesintisi olabilir. Dolayısıyla cihaz çalışmayabilir, tüp varsa tüp bitebilir. O açıdan bu tür sorunu olan, riski olan hastaların yüksek rakımlı yaylalarda kalması sağlıkları açısından bir risk oluşturabilir. Ona dikkat etmek lazım. Eğer bir şekilde hasta farkına varmadan, önceden bir hazırlık yapmadan yüksek rakımlı bir yaylaya çıkar ve orada tıkanırsa hemen aşağı inmesi gerekir, indirilmesi gerekir. yüz on ikide aranabilir, ondan, ondan da destek sağlanabilir ama yüz on iki gelinceye kadar da hastayı olabildiğince düşük rakımlı bir yere olabildiğince indirmekte fayda var tabii ki.